Sağ el kullanımı ile ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum Deniz. Öncelikle yanlış kullanım diye bir şey olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Çünkü pek çok sağ el kullanım çeşidi var. Ee, tabii genel geçer bazı doğrular var. Ama temelde herkesin aynı şekilde tutması düşünülemez tabii ki gitarı. Yani birisi sana şöyle tutmak yanlış diye bahsettiyse bir başkası da şöyle tutmanın yanlış olabileceğini söyleyecektir. Veyahut da böyle. En doğrusu hangisi acaba? Bunu zaman içerisinde bence kendin bulacaksın. Ben şu şekilde çalmayı tercih ediyorum çoğu zaman. İyi bir ton almak istiyorsam ve sakin bir pasaj çalacaksam teli tuttuktan sonra biraz içeri itmeyi düşünüyorum. Yani teli tuttuğum anla çaldığım an aynı olmuyor. Teli tutuyorum, hafifçe içeri bastırıyorum ve fırlatıyorum. Bu tok, dolu bir ses yakalamama yarıyor. Aynı zamanda eğer yumuşak bir ses istiyorsam da daha yine aynı şeyi düşünüyorum ama tırnağın biraz daha ucuyla. Tabii bir de iyi akortlanmış bir gitarla yaparsak daha da iyi olur. Bir de çoğu seyrettiğimiz ustaların videolarında hep hızlı parçaları dinliyoruz veya bir şekilde konser videosu. Yani kimsenin tam olarak sağ elle ne yaptığını görmüyoruz. O yüzden teknik videoları seyretmende bence fayda var. Ben şimdi kendim birazcık arpej çalışacağım ve sana göstereceğim. P, A. Pek çok kişinin yanlış diyebileceği bir şekilde çalıyorum şu anda. Bu şekilde pek fazla hızlandırmak mümkün olmayacaktır. Fakat hızlı bir şey çalmıyorsan ve iyi bir ton elde etmek istiyorsan son derece iyi bir tekniktir. Yani parmak biraz uzanarak geliyor. Hafifçe teli sever gibi bir. Ama yanlış demek yanlış olacaktır. Ama hızlı bir pasaj çalacaksam bunu fazlaca kullanmıyorum. Daha parmakları ve e, kolu biraz daha kapalı tutuyorum. Yani şöyle uzatmıyorum parmakları. Bütün hepsini şu şekilde içeride tutuyorum. Gördüğüm kadarıyla pek çok gitarist de bunu yapıyor. Ve bir çalışma yöntemi olarak da şunu düşünebilirsin. Çaldıktan sonra sıradaki parmağı tele yerleştirmeyi düşünebilirsin. Mesela P A M I arpeji yapıyorum. P. Şimdi A çoktan teli tutuyor. A'yı çalar çalmaz M'yi hazırlıyorum.
M'yi çalar çalmaz sırada İ parmağı var. İ'yi hazırlıyorum. Yani boştan çalmıyorum. Parmaklar şu şekilde tellerin üzerinde bekliyor. Havada beklemiyorlar. Bir daha yapıyorum. P'yi çaldım. Sırada A parmağı var. A telin üzerinde çoktan hazır. Ne şekilde çalacaksan çal, fark etmez. İster sağ kenarıyla çalıyor ol, ister ortadan veyahut da sol kenarıyla. Burada maksat teli önceden hazırlamış olmak. Hazırlamış olmanın şu avantajı var. Bir kere hızlı çalacaksam çalacağım teli önceden tutmuş olmak bana güven veriyor. Aynı zamanda biraz da baskı uygulayabileceğim için güçlü ve tok bir ses elde etmeme yarıyor. Ve kontrollü bir çalım sağlıyor. Şunu da deneyebilirsin. Her çaldığın notadan sonra bir öncekini tutuyorum. Bu da iyi bir çalışma yöntemidir. Mesela hepsi telin üzerinde hazır bekliyorum. P'yi çaldım. A'yı çalar çalmaz P'yi tutuyorum. Sırada M var. M'yi çalar çalmaz A'yı tutuyorum. İ'yi çalar çalmaz M'yi tutuyorum. Böylelikle her zaman için bir tane parmak boşta kalmış oluyor. P boşta. A'yı çaldım. P'yi yerleştirdim. Sadece A boşta. M'yi çalar çalmaz A'yı tuttum. Bu bir çalışma yöntemi. Bunun dışında staccato çalışmayı da deneyebilirsin. Mesela çalar çalmaz tutmak. Bu da iyi bir yöntem. Bunda da önemli olan staccato'yu yaparken şöylesi kirli sesler elde etmemek. Geri dönerken bilmiyorum kayıt şu anda alabiliyor mu o çirkin sesi ama tırnağın tele çarpma sesi. Bunu yok etmeye çalışıyorum staccato yaparken. Veya minimuma indirmeye çalışıyorum. Bu da beraberinde kontrollü bir çalımı, hızı, dengeyi ve pek çok şeyi getiriyor. Çalıştığın zaman, eğer staccato'yu çalıştığın zaman ne demek istediğimi anlayacaksın zaten. Bir müddet staccato çalıştıktan sonra sağ elinde gerçek bir kontrol ve hız gelecektir. Ee, hızdan önemlisi tabii iyi, kaliteli bir ses. Kaliteli bir ses almanın da en e, iyi yolu tırnağın en doğru noktasını kullanmayı öğretmek. Ee, yine bence staccato çalışmak öğretecektir. Eğer tırnağın doğru bir noktasını kullanmıyorsan staccato yaparken çok kirli sesler gelecektir. Daha doğrusu notayı çaldıktan sonra geri dönerken kirli sesler gelecektir. Ve ben bütün çalışmalarımda bunu yapıyorum. Staccato. Genellikle de staccato ile başlıyorum. Ve bunda hızlı çalmayı falan hiç düşünmüyorum.
Kendi arpejlerini üretebilirsin veya hazır arpej kitapları var. Papararo arpejleri veya Carlevaro'nun arpej kitapları var. Onlardan çalışabilirsin.